Değerli takipçilerim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler, güzellerim, ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber ne yapıyoruz? Çubuk yöremize ait gözleme yapıyoruz. Hadi buyurun gelin gözlememizi yapmaya başlayalım güzeller. Şöyle içine giren malzemeleri kısaca sayalım hep beraber. Burada bir bardak ılık sütüm var. Bir bardak da ılık suyum var güzellerim. Çay bardağına yarım bardak da sıvı yağımız var. Bir tatlı kaşığı kuru mayam var. Bir tatlı kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. 6 bardak da 200 milimlik bardakla unum var. Hep beraber bakalım ne kadar gidecek. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, mayamızı alalım. Sütümüzü, şekerimizi, suyumuzu koyalım. Yağımızı çok güzel oluyor. İçine yağ koyunca güzellerim. Daha güzel oluyor gözlemelerimiz. Bazı yörelerde yağlama diyorlar. Bizim yöremize ait gözlememiz bu şekilde yoğruluyor, yapılıyor yani. Her yörede farklı farklı söyleniyor güzellerim. Her yörenin kendine ait şeyleri var. Yağlaması var. Biz mesela tandır böreğimize, kıymalı böreğimize tandır böreği diyoruz. Başkaları demiyor. Çeşit çeşit. Bismillahirrahmanirrahim. Undan una fark edebilir. Bakalım kaç bardak gidecek. Böyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugün dedim çubuk yöremize ait gözlememizi yapmadık epeydir. Yapalım hep beraber yiyelim güzellerim. Gördünüz mü daha cıvık. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. 6 bardak unumuz vardı. Yumuşak olacak. Kontrollü ekleyelim. Artık havalar serinlemeye başladı Diyarbakır'da. Hamur işleri yavaş yavaş geliyor. Hamur kendini yavaş yavaş toplamaya başladı güzellerim. Elimden kurtuldu. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Çok güzel oldu. Güzellerim, güzelce hamurumu yoğurdum ben. 5,5 bardak un gitti bu tarifimize. 1,5 bardak unumuz arttı. Ben videomun altına da yazarım ne kadar gittiğini sizlere. Üstünü kapatalım. Bir yarım saat beklesin. Havalar sıcak burada. Bu şekilde kapatayım. Şöyle yarım saat bekletelim. Hep beraber açalım. Kızlar şöyle 2 kaşık tereyağı gözlememizi eritiyoruz. Bu şekilde ara katlarına süreceğiz tereyağımızı. Sıvı yağ da koyacağız.
Şöyle bir bardak da sıvı yağ koyalım. Şu şekilde. Yağımız bol olursa gözlememiz o kadar güzel olur güzeller. Fazla da bekletmeyeceğim. Bezelerimizi yapalım. Yarım saat bekledi. Fazla maya koymadım güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bezelerin olurken de gelir mayası. Biraz da öyle gelince daha güzel oluyor bezeliyken. Şöyle bezelerimizi yapalım hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olmuş hamurumuz. Gördünüz mü? Harika. Masamı kesmek istemiyorum. <laughs> Çok kesiyorum masamı güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ne büyük ne küçük gözlemeler yapacağım. Tavama göre yapacağım güzellerim. Büyük yapmayacağım. Ocağımın üstünde yapacağım. Şu şekilde. Görüyorsunuz inşallah. Çok güzel oluyor küçük küçük. Bu şekilde yapacağım bezelerim. Biraz da el mayasını alacak. Büyüklerini küçüklerini kendiniz ayarlarsınız. Ocağın üstünde yapacağım tavamda. Çok güzel oluyor. O yüzden biraz küçük alıyorum bezelerini. Şu şekilde 2, 4, 6, 7 tane bezemiz oldu. Biraz üstünü kapatayım. El mayasını alsın. Hep beraber açalım. Büyük oklavamı aldım. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur gözlemelerimiz. Harika oldu. Küçücüktü pazıları, görüyorsunuz değil mi? Ne güzel açıldı. Hamur ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılıyor güzellerim. Yeterli bu kadar. Şöyle yağlıyoruz. Bir tane daha açıyorum.
Bezelerimin hepsini bu şekilde açtım. Yağladım. Şimdi de tek tek açıp pişireceğiz güzellerim. Şöyle kurumasın, burası çok sıcak. Şu şekilde tavamın altını da yaktım. İlk açtığım bezeden şöyle sizleri çevireyim. Şöyle bu şekilde hepsini aynı eşit olarak. Sıcak da görüyorsunuz mu hamur nasıl salmış kendini. Hepsini yapmak zorundayım. Hepsini yağlayacağım ki güzelce rahatça pişirebileyim. Şu şekilde tavamıza götüreceğiz. Hadi hep beraber gidelim oraya. Şöyle üstünü yağlıyoruz. Her tarafa gelecek şekilde. Gördünüz mü? Çok güzel oldu, çok. Hamur kendine geldikçe şu güzelliğe bakın, şu güzelliğe. Allah severim seni ben. Şu güzelliği görüyorsunuz mu? Pişiriyorum, devam ediyorum güzellerim. Şu güzelliğe bir bakın, şu güzelliğe. Maya kendini aldıkça kabarmalara doyamadı. Şu güzelliğe bir bakın. Allah seveyim seni. Çok güzel oldu, çok.
Gözlemeyi ne kadar çok çevirirseniz o kadar güzel pişer kızlar. Son gözlememi pişiriyorum güzellerim. Sona geldik. Sunumda turşumu kurmuştum, göstereceğim demiştim sizlere. Turşumuna sunum yapacağım sizlere güzellerim. Hadi sunumda görüşelim. Gözlemelerimiz pişti güzellerim, harika oldu. Sunum yapıyorum şimdi sizlere. Şu şekilde masamda oynuyor. Elimle bölmek istemedim. Gördünüz mü? Harika oldu. Mis mis küçük gözlemelerimiz. Sizlere söylemiştim turşumu. Kornişon turşum. Gözlememi kat kat göstereyim içine sizlere. Nefis oldu güzellerim. Gerçekten harika oldu. Çok güzel oldu. Mis gibi. Turşumu yiyeyim. Kütürtüsünü duyun. Görüyorsunuz mu? Çok güzel oldu. Geçen kurmuştum kornişon turşusu. Sizlere paylaşacağım demiştim. Harika oldu. Çok güzel. Ayran da gözlemenin yanında çok güzel. Bir de şöyle bir tane yiyeceğim kızlar. Sizler için yiyorum. Şöyle. Nefis nefis. Yorulduğuma değmiş. Harika. Videolarımda var turşu kurumu. Bakabilirsiniz. Çok güzel. Kütür kütür güzellerim. Benim tarifimle kurarsanız memnun olursunuz. Şöyle sizler için tadımımı da yaptım. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Bugün de hep beraber gözleme yaptık. Çubuk gözlemesi. Tadımımı da yaptım sizler için. Harika olmuş, nefis. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Bu tarifime göre yaparsanız harika gözlemeleriniz olur. 7 tane gözlemem oldu. İkisini komşularıma verdim. Yan komşularıma. Afiyet olsun onlara da. Hemen videom bitmeden verdim. Ben koktuğu zaman yani bir şey yapayım. Koksun apartmanda, hemen veririm komşularıma. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum güzellerim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.